Ot motorumuz varsa sen.
Var.
Henüz de güneş çıkıyor mübarek.
Bıçak da lazım ona.
Hiç değil ya.
Dikenler için.
Kendinden bir taş olmuş.
Ha? Bunlar bitme değil mi hala?
Kendinden bir taş. Şu almayı iki almanın nesi var bu?
Bunlar bitme değil mi?
Açmaz.
Onlar var ya ağaçla, ağaçla diyordu.
Bitmiş de ağaçlar. Açar Mustafa.
Bunlar çok bakın.
Mustafa abi çok çok.
Bir kimse girecek
Alo bak.
Bunlar, bunlar hep kesilecek.
Ya yeğene. Ne yapıyorsun, iyi misin? Allah'a şükür, ne yapıyorsun, iyi misin? Cüz dokunuyorsun, cüz.
Valla.
Sağ ol, sağ ol, eyvallah yeğene.
Sağ sürgüyü havada
Adamdı be.
Mustafa! Bilet paraları çıkacak.
Şimdi şöyle diyorlar biliyor musun?
Şimdi bir coza çıkıyor onu da
Mustafa abi kolay gelsin.
tek tek çıkmayalım.